Selam arkadaşlar, nasılsınız sevgili YouTube alem, iyiyim. Hoş geldiniz, ben hoş buldum. Yine her zamanki gibi kolektif zaman zamana bir açılım. Beni bu hafta 7 gün içinde beni genel enerjilerde ne bekliyor? Bu iş, iş hayatı olur, aşk hayatı olur, ilişkiler olur. Ne çıkarsa onu yorumlayacağım. Eğitim, sağlık vesaire arkadaşlar. Emeğe saygı diyerek abonelik ve beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Beni Instagram, TikTok'tan takip ederseniz onlara da sevinirim. Ben TikTok'ta hep canlı yayın yapıyorum ama beni takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki TikTok'ta ücretli bakım yapıyorum ama bireysel ücretlerim daha pahalı ve WhatsApp üzerinden. Bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. WhatsApp numaram var arkadaşlar. Yani bulamazsanız numaramı bana Instagram, TikTok'un DM'inden ulaşabilirsiniz canlar. Hadi bakalım. Lafı uzatmadan beni bu hafta genel enerjilerde neler bekliyor arkadaşlar? Bakalım, bakalım, bakalım. An ve an enerjisiyle. Bakalım, bakalım. Aa, ben bunları kapatacaktım ama açmam gerekiyormuş. Öyle olsun. Açmam gerekiyormuş. Yani ben hep önce kapatıp seçiyorum, sonra açıyorum ya. Tamam, bu kadar yeter. Ben bir tane desteğiyle açılım yapmak istiyorum ve 6 tane kart. Sakın küçümsemeyin, sakın azımsamayın. Neden? Ben 1 saatte konuşurum, 2 saatte konuşurum. Yani bu 6 tane kart ne ki deyip geçmeyin canlar. 6 tane kartla 2 saatte konuşulur, 1 saatte konuşulur inanın. Bazen evet 2 tane 3 tane destek kullanabiliyorum. İşte benim o anki enerjim. Şimdi arkadaşlar bu hafta bizim çok böyle iletişime geçtiğimiz bir hafta. Yani telefonların birini kapatacağız, birini açacağız, mesajlar falan filan. Yani çok böyle bu hafta gerçekten yolla ilgili olsun, ne bileyim yani kişilerle ilgili olsun, böyle devamlı bir gidip gelme, yani iletişim çok olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yolla ilgili alakalı çıkmış araba kartıyla ve gerçekten de bir araba almak istiyorsanız eğer, yani bu arabayla da ilgili olabilir. Hani arabayla ilgili işte bazı formalite işte işleri olabilir gibi gibi. Bu hafta ikilemde kaldığımız, kılıç ikilisine ikilemde kaldığımız maddi manevi bir olayla karşılaşabiliriz. Hani örnek veriyorum, iki durum Yani iki tane durum olabilir. İki kişi arasında kalmaktır, iki olayın arasında kalmaktır gibi gibi. Ama bu hafta biraz böyle kendimize ayıracağımız bir zaman olacak. Yani böyle duran bir haftadayız arkadaşlar. Böyle belki melankolinin takılabiliriz. Eğer bir şeyleri de iletişim, eyleme geçeceksek eğer eylem yani gözden görünür. Gerçekten elle tutunur bir adım, bir eylem. Örnek veriyorum, bir işe girmek gibi. Ya ben işte bu işe başvurdum da işte kabulleneceğim mi, işte kabul etmeyecekler mi? Hayır, bu hafta gerçekten adımlarınızı gerçekten korkmadan atın. Çünkü olumlu olacak. Ama dediğim gibi İkilemde kalabilirsiniz. İki iş arasında. Ya ben iki tane işe başvurdum. Ama birinden çağırdılar. Birinden hala cevap gelmedi. Acaba ben onu mu beklemeliyim yoksa ona cevap mı vermeliyim? Tabii ki bu sizin tercihiniz. Veya bir kadındır, işte özel hayattır, yani aşk hayattır. Yine dediğim gibi yani iki şeyin arasında kalacaksınız. Ama bu hafta gerçekten çok yoğun geçeceğiniz bir hafta olacak. Çok iletişim olacağınız bir hafta. Ama bir şeylere başlangıç haftası da olacak arkadaşlar. Yani şimdi az evvel işten örnek verdim. Şimdi de özel hayattan örnek vereyim. Mesela bir kişiye, tabii bu kadın ama eğer beni erkekler seyrediyorsa, pardon beni kadınlar seyrediyorsa eğer erkekler ve erkekler seyrediyorsa kadın olarak alsınlar. Yani bir kişiye bir duygusallık hissediyorsunuz. Korkmadan, çekinmeden bu kişiye tabii ki her şeyin uslubuyla açınabilirsiniz. Bir eylemde bulunabilirsiniz. Çünkü bu hafta gerçekten eylem haftası canlar. Yani bu hafta eylem haftası olacak. Ve gerçekten tatile gitmek isteyenler, yolculuklar çıkacak arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi tatil olabilir, iş seyahatidir yani veya gerçekten bir şey almaktır, araba almaktır. Çünkü araba kartıyla. Ama dileklerinizin gerçekleşeceği ama biraz da böyle melankolik olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Tabii ki her konuda arkadaşlar zaman zaman açılım yaparken örneklerimi de veriyorum tabii ki. Gerçekten de bu hafta çok çok ama çok yani ne derler bir deyim var, bir atasözü var. Yani bu hafta kısmet ayağınıza geliyor, bolluk bereketlik, yani çok kısmetli haftasınız. Yani değnek sekizisi ne? Yani gerçekten hiç ummadığınız bir yerden kısmetler akacak size. Yani öyle diyebilirim. Yani hiç ummadığınız bir yerden, hiç ummadığınız bir kişiden bir yardım eli uzatabilirler. Yani erkek veya kadın, onu siz kendinize göre ayarlayın canlar.
Şöyle bir baktığım zaman yani <clears throat> ve bu ikilimde olacağınız durumla ilgili gerçekten kararınızı net ve açık verin. Yani ondan sonra tüh tüh mü mü pişman oldum bilmem ne dememek için iyi sağlam adımlarla iyi kararlar verin arkadaşlar. Yani bu hafta aslında hem karar haftası hem bolluk bereket haftası. Hani böyle ay işte ben elimi sallasam elinizi gibi gibi. Ondan sonra belli bir yaştan sonra, belli bir zamandan sonra o elimi sallasam elinizi olayları olmuyor canlar maalesef arkadaşlar. Ve şöyle dedim, yani bir kadın olayı. Bu anneniz olur, eşiniz, sevdiğiniz olur. Bir kadınla ilgili güzel bir haberler gelecek. Dediğim gibi anneniz hastadır. Ameliyatı, örnek veriyorum, ameliyat olacaktır veya sağlığıyla ilgili başka bir tedavi olacaktır. Olumlu geçecek arkadaşlar. Veya sevdiğiniz bir insan size aniden geliş yapabilir, dönüş olabilir. Yani bir veya bir normal bir arkadaş da olabilir. Bir yardım eli uzatabilir ama bir kadınla ilgili arkadaşlar. Çünkü bu kadının bir beklentisi varmış. Yani o beklentilerini yani bu hafta giderebilirsiniz. Karşı taraftan da olabilir bu iletişim eylem veya bu işte yardım eli dediğim sizden de gelebilir. Değnek prensiyle. Değnek şövalyesi. Pardon arkadaşlar. Bu hafta bir şeyleri böyle ince ya pek deyimleri de ben beceremiyorum da böyle gerçekten bir şeyleri çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Yani adımları atarken bir şeyleri çok ama çok iyi düşünmeniz gerekiyor canlar. Ve gerçekten de bazı olaylarda, durumlarda kendinizi bulabilirsiniz. Yani ya ben bu olayın içine girmek istemiyorum ama bu olaylara karıştım, karıştırdım. O yüzden biraz aklınızı, kafanızı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten insanlara güven yok dostlarım maalesef. En iyi arkadaşım dediğiniz bile bazen oluyor ki seni arkandan kolaylıkla gözünü yaşına bakmadan vurabiliyor. Ama bu hafta olumlu geçecek bir hafta. Sadece size uyarı verdim 2-3 yerde o kadar. Yani iyi düşünün. Yani iyi kararlar verin. Her ne olursa olsun, ister bu ilişki ama eyleminizi, adımınızı korkmadan, çekinmeden yapın.
Ve gerçekten mutlu olacağınız, hiç yani beklemiyordum ya, nasıl olur? Hani derler ya, mucize. Gerçekten de bir mucize olacak Rabbimin izniyle. Öyle çıktı ağzımdan arkadaşlar. Demek ki bunda da bir hayır var. Eğer böyle konuşuyorsam ağzımdan bunlar çıktıysa. Evet, bu hafta böyle olumlu gelişmeler yaşayacağız. Sadece 2-3 yerde uyarı verdim. Bu açılımım bu böyle arkadaşlar. İnşallah mutlu olursunuz. Bu açılımı ne zaman, hangi tarihte seyredersiniz, o zamandan itibaren geçerli zaman zamana çünkü. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın.